Allah ebeden razı olsun diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Deniz, Nurhayat Hanım'la çok eskiye dayanan bir abla kardeşliğimiz var. Yeni değil. Kendisinden Allah ebeden razı olsun. Bir yetimler için bir kampanya var dedi. Onlara yardım edelim. Tabii yetim ifadesini duyduğum zaman hepimiz yetimiz diyorum. Çünkü birçoğumuzun şurada sorduğumuz zaman anne babası hayatta olmayabilir. Yani insan yetim olması için illa çocuk olması gerekmiyor. Annesi babası da olması da gerekmiyor. Onun da yine aynı şekilde aslında hepimiz yetimiz. Ümmet olarak da Muhammed'in yetimiyiz diyebiliriz kendimiz için. Fakat yetim denince başı okşanılası insanlar, baş okşamak, hep bu ifade deyim gibi artık dilimizde dolaşmış. Buradaki baş okşamak tabiri bir çocuğun başını saçını sıvazlamak değil. Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle diyeceğim, ebedi hayatının kurtuluşu için ona fayda sağlamaktır. Kendi hayatlarımızla beraber onların hayatlarının da ebedi hayatlarıyla beraber kurtulması için bu dünyada bazı ameller ve çalışmalar yapmak gerekiyor. Allah ebeden razı olsun. Ben kitabımdan çok kısa bir bölüm okumak istiyorum. 71 alalım. Kısacık hayatta nasıl mutlu olunur? Tabii hepsini okuyamayacağım, seçeceğim. Hayatın içindesin. İnsanlarla berabersin. Onlarla aynı havayı soluyorsun. Aynı dünya memleketini paylaşıyor, aynı suyu içiyorsun. Herkesten kaçıyorsun ama kendinden kaçamıyorsun. Herkesi kandırıyorsun ama kendini kandıramıyorsun. Yoksa düşünmemek için kendine aman boş ver narkozunu mu enjekte ediyorsun? Aynalarda kendini mi görüyorsun yoksa yapmacık ifadelerini mi? Kalbinde sonsuzluğu mu yaşıyorsun yoksa karanlıkta boğuluyor musun? İnsanlar seni anlamıyor mu? Yoksa sen mi onları anlamıyorsun? Çok mu dertlisin yoksa dertler mi çok? Aslında tek kelimeyle seni rahatlatacak bir şey diyeyim. Her şey çok güzel. Ya açıktan güzel, ya manaca güzel, ya hikmetçe güzel. Bocalayıp durduğun içinde kendini boğuyor gibi.
Boşuna kendine acı çektirmişsin. Kendine bunu söyleyeceksin. Ne gerek var ki gereği olmayan çok şeyler için acı çekmeye, huzursuz olmaya? Ne diyor Büyük Üstad? Bu dünyanın cefasını değil, sefasını çek. Bunu derken nerede söylüyor? Zindanlarda, parmaklıklar ardında. Neydi onu bu haldeyken bile keyfinize bakın dedirten güç. Evet, zindanlarda dahi bahtiyar olmak. Zindanlarda dahi bahtiyar olmak. Bilal-i Habeşi Efendimiz'i düşünelim. Kayalar altında ehad ehad derken bahtiyar bir sevinç yaşıyordu. Bedeninin çektiği cefayı düşünmeden. Zinnure'yi düşünelim. 10-11 yaşında bir kız çocuğu Mekke-i Mükerreme'de, Maabde'de Ebu Cehil'in eli altında o yetim, o köle kız Ebu Cehil tarafından başı yere vurula vurula iki gözü de kör olmuştu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Maabde bölgesine, Kabe-i Muazzam olduğu bölgeden takriben 2 kilometredir atıyla beraber Maabde bölgesine geliyor. Orada o kızı kurtarmak için, ama bakıyor ki baygın bir şekilde iki gözü akmış ve kör olmuş. O sırada Ebu Cehil'in karşısına dikiliyor. Diyor ki bu yetim kızı, bu Zinnure'yi, bu köleyi bana sat. Diyor ki Ebu Cehil, ey Ebu Bekir, biz seni ticarette çok zeki bilirdik, akıllı bilirdik. Sen bu işe yaramayan, iki gözünü kör ettiğim bu çocuğu ne yapacaksın diyor, bu kız çocuğunu. Diyor ki ondaki iman benim ona verdiğim kıymet ve değer bana yeter diyor. Sen bunu bana sat. Ve 50 altın gibi o günün yüksek bir mevlası fiyat veriyor Ebu Cehil. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hiç düşünmeden 50 altını veriyor Ebu Cehil'e. Sonra yine alay ediyorlar. Sen çok yanlış bir ticaret yaptın ey Ebu Bekir. Bu para etmez ki. Bu belki de ölecek. O sırada Hazreti Ebu Bekir Efendimiz diyor ki ben bu köle ve yetim kız için Ebu Bekir olarak bütün servetimi ortaya koydum diyor. Asıl siz ticareti bilmiyorsunuz. Eğer Ebu Bekir'i tanısaydınız diyecektin ki ey Ebu Bekir, bu kızı sana veririz ama bütün servetini ver. O anda benim bütün servetime sahip olacaktınız. Ama siz benim servetimde 50 altın aldınız diyor. Ve kısa kesiyorum, Zinnure'yi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a götürüyor Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. O sırada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor ve nübüvvetin mucizesiyle Zinnure'nin iki gözü açılıyor. Zinnure'nin iki gözü açılır açılmaz koşarak tekrar Ebu Cehil'e gidiyor ama artık yetim değil. Onun babası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve Ebu Cehil'e diyor ki, ey Ebu Cehil, sen beni döverken, beni hor görürken, gözlerimi kör ederken, Rabbin nerede, Muhammed nerede diyordun. İşte bak sen iki gözümü kör ettin, Allah bana iki gözümü Hz. Muhammed'in duasıyla geri verdi diyor. İşte bu hikayeden, bu kıssadan, bu hayat-ı sahabeden alacağımız dersle biz de günümüzdeki yetimlere hayat olalım, birer Ebu Bekir gibi imdatlarına koşalım. Tabi önce nefsimizden başlayarak diyorum. Allah evvelen razı olsun.
Hocam çok teşekkür ederim. Hemen hocamızın ödülünü takdim edelim. Arkadaşlar benden şiir okumalarını yorumlamamı isteyen arkadaşlar vardı. Dediler ki ben okuyamıyorum, siz okur musunuz? Bir de yorumcu bir arkadaş var. Fakat Nurayet Hanım şu an bir bilgi iletti. Buranın müdürü saat tam 6'da burayı terk etmemizi söylemiş. Çünkü süre bitiyor. O nedenle okumayacak arkadaşları ben yorumlayamayacağım. Sadece ödüllerini verip indireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Aramızda Gaye Dilek Hanım, Mithat Kararmış var. Ben onlara da bir alkış istiyorum değerli arkadaşlar. Bu çalışmaya manevi desteklerini vermişler. Hatta Mithat Kararmış ve Gaye Hanım'ı da sahneye alalım Berrin Hanım'ın ödülünü verirken. Küçük şeylerle mutlu olacağız. Evet, hocamın madalyasını özellikle çekin. <laughs> Çok sağ olun. Allah razı olsun hocam.